Aşkım, annenlere gitmek ister misin?
Bilmem, gidelim mi?
Canım git işte, sıkılmışsındır.
Çin'e de gitmek isterim ama.
Ha, çok yol var Çin'e.
Ne yapalım çok varsa?
Fırsatını bulursak bir gün olur.
Gerisini düşünme. Ben hallederim nasıl olsa.
Harika ya. Bunu hiç düşünmemiştim ben. <laughs> Böyle olabileceğini.
Islak ıslak bir bez kokuyor sanki.
Hiç düşünmemiştim.
Jandarmaya haber verelim, bir baksınlar.
Kaka için jandarmayı mı çağıracağız?
Lazımlık vardı. Ona yaptıralım.
Midem kaldırmaz benim bu saatten sonra.
Nasıl yapalım sen söyle o zaman.
Olduğu gibi çıkar zaten.
Öf, ne saçma bir muhabbet.
Plan yapmaya da hiç gelmiyorsun ya.
Rezil mi olalım yani? Ne istiyorsun?
Soğukkanlı olacağız.
Şımarık mıyım da soğukkanlı olacağım?
Temkinli olmak diyorum ben.
Uuu.
Üzüm mevsimi de geliyor hafiften ha.
Validemi arayalım da pekmezini yapsın bize.
Yaza yapar.
Zaten yaza da az kaldı.
Soğuk şey hadi.